Voley yayınında Devrim'i çok uzun zamandır beklediğimi, çok zor bir hayat yaşadığını, buna rağmen mental açıdan çok güçlü bir oyuncu olduğu için bu yaşadığı özel hayatındaki bunca acıya rağmen Zeki Demirkubuz filmlerindeki kurguların gerçek hayat versiyonunu yaşadığını dile getirmeye çalıştım. Ve maalesef böyle ayrıntıları verdim. Aile fertleriyle ilgili. Bugün beni Murat Teber Bey böyle aradılar. Avukatlık yapıyor aynı zamanda. 2 yıldır da Devrim'in A takımı yükselişinde işte emeği geçen birçok hoca var Beşiktaş altyapısında, Özkan düzeninde. A takıma çıkartan Sergen Hoca'nın yine yardımcısı olarak teknik heyette yer alan, teknik heyette bu sezon yer alan, son şampiyonluğuna yer almış olan Ozan Hoca. Benim kaynağım Ozan Hoca değil. Benim kaynağım yaşadığı acıyı anlatırken, ben gerçekten dinlerken gözlerim doldu. Yani çok kötü hissettim kendimi. Murat Bey'i aradım. Çok da kibar beyefendi birisi. Hem böyle avukatı hem de oyuncunun temsilcisi, menajeri gibi. Murat Teber Bey aradılar. Ali Bey dedi, ben sizi yıllardır tanıyorum. İlk bu sosyal medyada böyle provoke etmeye çalışanlar, manipülasyon yapmaya çalışan oldu. Ben hiç dedim ki hiç bakmayın onlara. Bakalım böyle Ali Bey ne demiş. Siz son derece iyi niyetle içinizden gelen bir insanlık dramını paylaşıp oyuncuyu, sevgili Devrim kardeşimizi, benim temsilcisi, avukatı olduğum oyuncuyu böyle takdir etmişsiniz. Bunun çocuğun mental güç göstermesini, birçok oyuncunun hani mental sıkıntım var dediği ne oluyor? İşte sevgilisiyle ayrılıyor, yok az para alıyorum falan. Mental sıkıntı budur bu çocuğun yaşadığı. Bunlara rağmen yapmak, başarmıştır A takıma çıkmayı takdir etmek gerekiyor dedim. Ama Murat Bey dedikler ki bana, Ali Bey rica etsek, tabii dedim hemen. Voleyde de tabii anlayışla karşıladılar. Sevgili böyle Tolga Kapataş, tabii hemen dedi. Yayında oraları kestik. Çünkü maksadını aşan bir şey oldu. Ben de Devrim'den de özür diledim, ailesinden de. Yok dedi. Yok yok dedim. Ya ben özür dilerim dedim. Ben iyi niyetle de olsa yanlış bir şey.